Arkadaşlar merhabalar. E, coğrafya A Y T derslerimize uzaktan eğitim e, şeklinde devam ediyoruz bildiğiniz üzere. E, bu notlarımı gruplarda paylaşacağım. Oradan takip edebilirsiniz. Kaldığımız yerden devam ediyorum. Ekonomik faaliyetler ve doğal kaynaklar ünitesiyle başlıyorum. Ekonomik faaliyetler. Ekonomik faaliyet dediğimiz şey ne? Öncelikle bir ona bakalım. İnsanların yaşamının devamı, temel ihtiyaçların karşılanması ya da daha iyi bir yaşam şartına sahip olmak amacıyla yaptığı tüm faaliyetlere biz ekonomik faaliyetler adını veriyoruz. Ekonomik faaliyetler üretim, tüketim ve dağıtım olarak üçe ayrılıyor. Üretim dediğimiz şey mal ve hizmetlerin kullanılabilir duruma getirilmesine biz üretim diyoruz. Tüketim, mal ve hizmetlerin kullanılması, tüketilmesi, dağıtım ise mal ve hizmetlerin e, tüketiciye ulaştırılmasına biz dağıtım adını veriyoruz. Üretim, tüketim ve dağıtımı etkileyen faktörler var. Bunlara bakacak olursak doğal faktörler yani fiziki faktörler ve beşeri faktörler, insan kaynaklı faktörler olarak karşımıza çıkıyor. Doğal faktörlere baktığımız zaman doğal faktörler iklim, bitki örtüsü, yeryüzü şekilleri, toprak yapısı, su kaynakları, ham madde ve enerji kaynakları doğal faktördür. Gelin tek tek inceleyelim. İklim en önemli faktördür. Tarımsal faaliyetler iklim özellikleriyle mesela sıkı bir ilişki halindedir, içerisindedir. Ve her tarım ürününün yetişme koşulları farklıdır. Bu nedenle dünyada tek bir çeşit ürün değil de farklı ürünlerin yetişme imkanı sağlamıştır. Ee, örneğin tropikal iklim bölgelerinde ananas, muz, kakao gibi ürünler yetiştirilirken e, ılıman iklimlerde, orta kuşakta, karasal iklim bölgesinde mesela ne yapılıyor? Buğday tarımı yapılabiliyor. İklimin bize sunduğu bir olanaktır. Bitki örtüsü. Bitki örtüsü e, iklim etkile, iklimin bitki örtüsünü etkilemesi doğal olarak orman ürünlerini ortaya çıkarmıştır. Bu da özellikle kerestecilik yapımında önemlidir. Biliyorsunuz orman açısından, kereste açısından kuzey ülkeler, Kanada'nın kuzeyi, Rusya'nın kuzeyi, işte İskandinav ülkeleri, İsveç, Norveç, Finlandiya gibi ülkeler kereste bakımından zengindi. Ee, bitki örtüsü yine etkiliyor. Yeryüzü şekillerine geldim. Yeryüzü şekilleri dağlık ve engebeli alanlarda arıcılık yapılabiliyor ya da dağlık alanlarda kıl keçisi dediğimiz e, türler e, yaşayabiliyor. Ya da mesela koyun gibi küçükbaş hayvanların yapıldığı yerler genellikle düz ovalık alanlardır arkadaşlar. Yeryüzü şekilleri yine etkiler. Arıcılık dedik. Arıcılık kısa mesafede yeryüzü şekilleri değiştiği için kısa mesafede iklim de değişiyor. Bu da ne yapıyor? Arıcılık faaliyetlerini olanaklı kılıyor. Ya da dağıtımı etkiliyor. Yeryüzü şekilleri dağlık ve engebeli ise biz mesela Akdeniz ve Karadeniz'de dağlar kıyıya paralel uzandığı için geçitlerle sağlıyorduk ulaşımı, hatırlayın. Yine dağıtım üzerinde etkilidir. Toprak yapısı, toprak yapısı önemli bir faktör. Toprağın yapısı ve humus miktarı bakımından e, zengin olması tarımsal üretimde önemli bir faktördür. Yani tarımı önemli kılıyor. Toprak aynı zamanda sanayide kullanılan bazı ham madde ihtiyaçlarının karşılanmasında yine toprak bir önem arz etmektedir. Su kaynakları, su kaynaklarına baktığımız zaman su kaynağı biliyorsunuz e, tarımın can damarıdır arkadaşlar. Üretimde olmazsa olmazdır. Ayrıca balıkçılık faaliyetleri değil mi? Karadeniz'de mesela dağlık ve engebeli bir alan, tarım alanları parçalı. Ya da işte her mevsim yağışlı turizm olanağı sunmuyor. Ne yapacak? İnsanlar balıkçılığa yönelmişlerdir. Yani balıkçılık faaliyeti önemli. Ya da ulaşımda, ürünlerin dağıtımında yine su yolları kullanılıyor. Biliyorsunuz A B D'nin doğusuyla Batı Avrupa arasında ulaşım yolu, Kuzey Atlantik yolu, su yolu en işlek yoldu. Ticari faaliyetlerin kullanılmasında su kaynakları önemli. Ham madde enerji kaynakları, evet nükleer ve termik santrallerde bakın ham madde ile su kaynağına bağlantı kuruyorum. Nükleer termik santraller ya da demir çelik fabrikaları gibi bazı sanayi tesisleri gerekli üretimi gerçekleştirmek için bol suya ihtiyaç duyuyorlar. Soğutulmasında sanayinin su ya da su kaynakları ulaşım üzerinde etkili dedik. Ham madde enerjinin nükleer santraller özellikle nerede? Daha çok arkadaşlar deniz kenarındadır. Yine etkilemektedir doğal faktörler. Geldim beşeri faktörlere. Beşeri faktörler üretimi etkileyen beşeri faktörlere bakalım. Tarımsal faaliyetler etkiler. Sanayi üretimi etkileyen beşeri faktördür. Sermaye yine önemli. Sermaye arkadaşlar olmazsa olmaz. Yani bir üretimin sağlanması için, üretimin devamlılığı için ya da üretimin tüketiciye ulaştırılması için sermayeye ihtiyaç. Teknolojik gelişmeler yine önemli. Teknolojik gelişmelerin e, ilerlemesiyle birlikte gelişmeler sayesinde sanayide üretimin hızlı ve kolay olmasını sağlamıştır. Yani insan gücüne ihtiyaç duyulurken insan gücünün yerine artık biraz daha makineler almıştır. İşçi gücü ve eğitimi, eğitim şart, önemli. Neden? Yani teknolojik gelişmeler evet var, insan gücüne ihtiyaç azaldı ama burada nitelikli eğitim, nitelikli işçi gücüne ihtiyaç var. Yani teknolojiyi kullanacak insana ihtiyaç duyuyoruz. Tüketimi etkileyen faktörlere baktığımızda temel ihtiyaçlar önemli değil mi? E, temel ihtiyaçlar insanlar e, geçmişten günümüze yani temel ihtiyaçlarına göre ne yapmışlardır? Tükettikleri alışkanlıklar da ona göre olmuştur. Ya da gelir düzeyi, e, dünyanın farklı yerlerinde e, bütün insanların gelir düzeyi aynı olmadığı için tüketimleri de aynı değildir. Dünyanın her yerinde eşit düzeyde tüketim e, yapılmamaktadır arkadaşlar. Teknolojik gelişmeler tüketimde yine önemli bir faktör. Moda, reklam yine önemli. Mesela teknolojik gelişmeler dedik. Telefon çıkıyor. Telefonun bir üst modeli çıkıyor. Siz bakıyorsunuz, reklamını görüyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Gidiyorsunuz tekrar bir üst model alıyoruz. Yani bunlar da hepsi neyi etkiliyor? Tüketimi etkileyen faktörler. Dağıtımı etkileyen faktörlere geldim. Ulaşım. Ulaşım önemlidir arkadaşlar dağıtımda. Dağıtım faaliyetinin en önemli unsurudur aslında. Ürünlerin tüketiciye bozulmadan ve kısa sürede e, ulaştırılması bakımından oldukça önemlidir.
Ayrıca ham maddenin üretim merkezlerinde, yani mamul maddelerde pazarlara ulaştırılmasını sağlayan şey yine ulaşımdır arkadaşlar, önemli. Teknolojik gelişmeler yine dağıtımda önemli. Dediğimiz gibi az önce mesela bazı ürünler eskiden bozuluyordu, uzak yerlere götürülemiyordu ama şu an soğutma sistemleri olduğu için ne yapılıyor? Dağıtımı daha kolay. Pazarlama, iletişim imkanları önemlidir. İnsan kaynakları önemli. Yerleşim özellikleri yine önemli. Yani yerleşim özellikleri ürünlerin dağıtımında tüketiciye ulaştırılması açısından önemli. Çok e, ücra köylerde yaşayan insanlar, yerleşim özellikleri açısından uzak yerlerde yaşayan insanlarda e, dağıtım, ürünlerin tüketiciye ulaştırılması daha zor olacaktır.